Evet, böylelikle cloze testlere gelmiş oluyoruz arkadaşlar. on yedinci soruya baktığımız zaman e, bazı prepozisyonların olduğunu görüyoruz. Demek ki bir prepozisyon sorusuyla karşı karşıyayız. Buna göre, buna göre bakalım. Human activities affecting bird migration and survival. Bird watchers in North America and Europe have noted that fewer birds are coming boşluk from their winter vacations. Daha az kuşun e, kış ayında gittikleri yerden geriye döndüklerini e, söylüyorlar. Yani come back olmalı arkadaşlar. Buna göre Bursa seçeneği doğru cevap. on sekizinci soruya bakıyorum. Bir e, bağlaç sorusu olduğunu görüyorum. This is important. Küçük bir bilgi arkadaşlar. Important, vital, paramount, essential gibi ifadelerden sonra because, because of, since, as gibi bağlaçların kullanımı yaygındır. Mantık şudur. Şu şu önemlidir çünkü. Şu şu hayatidir çünkü. Burada da benzer bir mantık var arkadaşlar. Bu önemli çünkü bu durumda Edirne seçeneği doğru cevap. on dokuzuncu soruya bakıyorum. If it were not for birds returning in the spring and eating bugs. Ee, bahar ayında kuşlar dönmeyip e, e, böcekleri yemeselerdi, many of the fruits, vegetables and grains in grocery stores, yani marketlerde veya e, manavlardaki pek çok meyve, sebze vesaire bla bla scarce, az azalırdı ve daha pahalı olurdu. Azalırdı ve daha pahalı olurdu. Bakın burada arkadaşlar bir çıkarımsal e, ifade var. Bir e, hipotez var. Şöyle şey olsa şöyle olurdu. Bu tarz ifadelerde would öncelikli olarak ama would yoksa could da olabilir arkadaşlar. Buna göre Adana seçeneği doğru cevap. Yani bu cümleyi if clause type iki cümlesi olarak düşünebilirsiniz.
If type iki cümlelerinde ikinci kısımda ne kullanıyoruz? Would, could artı verb bir kullanıyoruz. Bu durumda Adana seçeneği doğru cevap. yirminci sorudayız. Ee, soru başında olduğunu görüyoruz boşluğun. Seçeneklerde de e, decreased, having decreased, decreasing gibi ifadelerin olduğunu görüyoruz arkadaşlar. E, demek ki sadeleştirme, zaman e, ilişkileri veya e, en temelinde de cümle iki tümceden mi yoksa tek tümceden mi oluşuyor? Bunları analiz etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu tarz sorularda e, birkaç aşamayı gerçekleştirmemiz gerekiyor. Öncelikli olarak cümle e, iki tümceden mi yoksa tek tümceden mi oluşuyor sevgili arkadaşlar? Eğer cümle iki tümceden oluşuyor ise e, seçeneklerdeki ifadelerin çoğu buraya gelebilir. E, Edirne hariç. Ama tek bir tümceden oluşuyorsa arkadaşlar bu durumda verb ing veya to artı verb bir gelir genelde cümle başına. Bakalım. Boşluk burada başlıyor arkadaşlar cümle. The amount of noise we make would be good for the health of birds and other animals and also for human health. İki tümcem var, tek tümcem var arkadaşlar. Tek tümce var. Buna göre e, Adana, Bursa, Denizli ve Edirne seçenekleri elenir. Tek olası seçenek Ceyhan seçeneği arkadaşlar. Bu şekildeki kullanımda da e, cümle başında verb ing veya to artı verb bir kullanımı e, genellikle arkadaşlar mak, mek anlamı verir. Yani gürültü seviyesini azaltmak, e, yaptığımız gürültü seviyesini azaltmak şuna şuna iyi olabilir gibi cümle devam ediyor. Evet, yirmi birinci soruyla beraberiz. Bir phrasal verb sorusu olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Work on üzerinde çalışmak, call back geri aramak, geri çağırmak, turn away e, uzaklaşmak e, anlamında, carry out yapmak, yerine getirmek, drop out e, bırakmak, vazgeçmek, okul vesaire gitmemek e, anlamlarına geliyor. Buna göre bakalım. E, people are already blah blah ways to decrease urban noise. İnsanlar zaten hali hazırda kentsel gürültüyü azaltmanın yolları üzerinde çalışıyorlar. Buna göre Adana seçeneği doğru cevap. İkinci cloze testle beraberiz arkadaşlar. Birinci sorunun yine bir prepozisyon sorusu olduğunu görüyoruz.
Bakalım. Today George Orwell's novel nineteen eighty-four is still relevant to our current society and administration. George Orwell'ın bin dokuz yüz seksen dört romanı bugün hala geçerliliğini korumaktadır. Oceania, for example, e, romanda geçen bir e, romanın geçtiği yer aslında arkadaşlar Oceania. E, warns, warn ne alır? Against alır. Ceyhan seçeneği doğru cevap. Ha, bilmiyorsam mantık kurabilir miyim? Evet, yani warn uyarmak, bir şeye karşı uyarmak. Against. yirmi üçüncü sorudayız. Bir kelime sorusu olduğunu görüyoruz. Kelimelerin anlamlarını hatırlayalım arkadaşlar. Distinguish, ayırt etmek, ayırmak. Retrieve, geri getirmek, geri çağırmak, hatırlamak ee, anlamlarına geliyor. Devise, tasarlamak, oluşturmak. Foster, geliştirmek, artırmak, desteklemek. Eradicate, ortadan kaldırmak, yok etmek, kökünü kurumak, kurutmak e, gibi anlamlara geliyor. Şimdi bakalım boşluğun bulunduğu kısma. Um, Oceania, for example, warns blah blah many modern issues such as the governmental infringement on public privacy, the inability to blah blah between truth and false. Doğruyu yanlışı birbirinden ayırmak diyor arkadaşlar. Bu durumda Adana seçeneği doğru cevap. yirmi dördüncü soruyla beraberiz arkadaşlar. Um, nineteen eighty-four divulges deeply into these issues, boşluk, being written seventy years ago. yetmiş yıl önce yazılmış olmasına rağmen e, bu roman bu konulara e, odaklanmaktadır. Edirne seçeneği doğru cevap. yirmi beşinci soruya bakıyorum. This novel has also remained consistent in our education system. Boşluk. The remarkable similarities between Oceania and the world we live in. Ee, bu roman eğitim sistemimizde de e, varlığını, geçerliliğini korumaktadır. Neden? Due to, den dolayı Oceania ile yaşadığımız dünya arasındaki hatırı sayılır benzerliklerden dolayı bugün eğitim sisteminde arkadaşlar geçerliliğini korumaktadır. Son sorudayız. yirmi altıncı sorudayız. It is important to continue to read and analyze this book because it blah blah us. Bu kitabı okumaya devam etmek önemlidir. Çünkü bu kitap bize şu şu gerçeği vermektedir. Yani arkadaşlar burada bir genel ifade var. Buna göre present seçeneği doğru cevap. Ceyhan seçeneği doğru cevap.